Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere kıyır kıyır tam kıvamında harika bir kalburabastı tarifiyle geldim. Orijinal kalburabastı tarifi budur arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. İçine koyduğumuz yağ sizi korkutmasın. O çok lezzet veriyor arkadaşlar. Mutlaka bu tatlıyı yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen bu güzel lezzetin tarifine geçelim. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Bunun için 2 su bardağı toz şekeri kabımıza alıyoruz. Şimdi 2 su bardağı suyu ekliyoruz. Ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Şeker eriyince de ocağa alıp kaynatmaya başlıyoruz. Evet, şerbetimiz kaynarken burada hamurunu hazırlayalım hemen. Arkadaşlar sadece dediğim gibi 3 malzemem var. Un, süt ve yağ. Yağlardan birisi zeytinyağı, birisi ayçiçek yağı olarak kullanıyorum ben. Aslında orijinalinde ikisi de zeytinyağıdır. Eğer o şekilde kullanabiliyorsanız o şekilde de kullanabilirsiniz. İlk olarak ben sütümü alıyorum yoğurma kabıma. Katı yağ yok, yumurta yok, yoğurt yok, irmik yok. Çok güzel bir tarif, çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemeniz lazım. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Zeytinyağını ekledim. Şimdi ayçiçek yağını ekliyorum. Bir çimdik de tuzumuz var. Tuzu da unutmayayım arkadaşlar. Buraya koymayı unutmuşum. Hemen onu da ekleyeyim. Evet, tuz da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum kaşıkla. Ve ununu eklemeye başlıyorum. Burada unu da çok fazla eklemeyeceğiz arkadaşlar. Bu konuda dikkatli olalım. Şöyle 2 bardağı bir ekleyeyim. Hatta 3. bardağı da doldurayım. 2,5 bardağı ekleyeyim. Genelde 3 çeyrek gibi alıyor ama yine de kontrollü olmakta fayda var. Bunun üzerine şöyle yarım pakette kabartma tozunu ekleyelim. Hepsini değil arkadaşlar. Bu ölçülerden tam bir tepsi kalburabastı çıkıyor. Siz eğer 2 tepsi yapacaksanız 2 ölçü kullanabilirsiniz. Su bardağıyla da ölçü alabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız ununa dikkat edin. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyin. Şu 3. bardağı tamamlıyorum. Evet, artık elimle karıştırabilirim arkadaşlar. Elimle kıvamını çok daha iyi anlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, 3 bardak yetti. Yani normalde 3'ten biraz fazla koyuyordum. Mesela 3 bardak artı 1 yemek kaşığı kadar gibiydi. Ama şu anda 3 yetti. Hatta çok bile geldi sanki, yani o derece. Halbuki aynı markanın ununu kullanıyorum her zaman ama aynı markada olsa değişiklik gösteriyor arkadaşlar. İyice yoğuralım. Dediğim gibi yani 2,5 bardakla 3,5 bardak arası un alır. O unun kalınlığına göre değişir. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım. Böyle bir şekillendirici matlar var arkadaşlar. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Evet, genişletelim. Cevizini ekleyelim. Ben şu şekilde kapatıyorum. Böyle çok iyi oluyor. Evet, bu şekilde yapacağız hepsinde. Eğer böyle bir şekillendiriciniz yoksa rendede de yapabilirsiniz. Ben uzun yıllar rendede yaptım. Daha sonra böyle bir aparat çıkınca hemen tabii edindim. Kalburabastıyı çok uzun yıllardır yapıyorum. Ve eski teyzelerden, eski ninelerden aldım bu tarifi. Çok orijinal bir tarif. Kıyır kıyır bir lezzeti var arkadaşlar. Kıyır kıyır. Tepsiye dizelim bu şekilde.
Evet, kalburabastılarımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi ısınmış fırına veriyorum. 35-40 dakika kadar pişireceğiz. Önemli olan bunu biraz fazla pişirmek. Biraz böyle hafif yanıksı gibi olacak. Tam yanmayacak ama iyi karamelize olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, 40 dakika 190 derecede pişen kalburabastım gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardı. Söylemek istediğimi anlamışsınızdır muhtemelen. Böyle pembe olmayacak, baya baya kızaracak. Evet, böyle olduğu zaman kıyır kıyır harika bir lezzet olmuş oluyor. Şimdi ilk sıra çıktıktan sonra şerbetini vereceğiz. Evet, şimdi şerbetini verebiliriz. Tatlı sıcak, şerbet soğuk oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Üstüne bir kapak falan örtmenize gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde zaten nemlenir ama isterseniz daha sonra ters çevirebilirsiniz. Bir ters düz edebilirsiniz. Ama kapak kapatmayın. Bu şimdi şerbetini çeksin. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kalburabastımız şerbetini çekti. Üzerinden de bir gece geçti. Şöyle size güzelliğini göstermek istiyorum daha yakından. Bismillahirrahmanirrahim. Yani kıyır kıyır şahane bir lezzeti var arkadaşlar. Mutlaka bu lezzeti denemeniz lazım. Hem az malzemeli hem de insanı hiç yormuyor. Şöyle kıyırlığını bir tatsanız asla vazgeçemeyeceksiniz. O kadar söyleyeyim. Şu anda niyetliyim, evet, tadına bakmıyorum. Zaten tadını biliyorum arkadaşlar. Evet, videom buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.